Herkese merhabalar, ben Koray Kodal. Bugün Münih'e geldik B M W test günlerine. B M W M modellerinin direksiyonuna geçeceğiz. Yeni iki serisi Coupe'nin en güçlüsü olan B M W M iki kırk i'yi, en hızlı B M W S U V'si olan X dört M Competition'ı ve yeni dört serisi Gran Coupe'yi kullanacağız. B M W M iki kırk i xDrive şu anda karşımızda. Birazdan bununla yola çıkacağım. Onun için önce detayları size göstermek istedim. Otomobilin iz genişliği iki kupeye göre arttırılmış. Daha iyi bir yol tutuş için. Ön panjura bakıyoruz burada. E, kapalı şu anda çünkü havaya ihtiyacı yok. Artık dikey krom ızgaralar yok. Onun yerine böyle kapanabilir, aerodinamisini arttıran ön ızgaralar var. Bunun arkasında üç litre altı silindirli turbo benzinli motor yer alıyor. Bu da üç yüz yetmiş dört beygir gücünde ve beş yüz Newton metrelik maksimum torka ulaşabiliyor. Ee, yani sekiz vites otomatik şanzıman ve dört tekerlekten çekişte de oldukça iddialı. Şöyle yanına doğru göstereyim ama önce şunu göstermek istiyorum. Farlar artık tek mercekle tasarlanmış. Yani bu da B M W için yeni bir tasarım dili olarak açıklanıyor. Şöyle yanına doğru geçelim. M aynaları tanıyoruz. Arkaya doğru. Kupe çizgisi biraz hani arkadaki baş mesafesini de korumak adına e, yüksek tutulmuş. Çift egzoz çıkışı da gayet şık duruyor L E D stoplarla birlikte. Şimdi Münih'teyiz. İlk e, iki bin yirmi bir B M W test günündeki ilk otomobilim. E, altı silindirli üç litrelik bir turbo benzinli motor var. beş yüz Newton metrelik maksimum tork, üç yüz yetmiş dört beygirlikte güç üretiyor. sekiz vitesli otomatik şanzımanla geliyor. Şimdi bir e, orman yolu, köy yolundayım. E, buraya gelene kadar da birçok virajı geçmem gerekti. Küçük de bir otoyol kullanımı vardı bu rotada. E, tüm bu yollara göre tecrübemi şunu söyleyebilirim. Oldukça oturaklı. Otomobilin elliye elli oranında bir ağırlık dağılımı olduğundan da bahsediliyor. Hem bu hem geniş iz açıklığı e, yolda rahat bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Özellikle hızlı dönüşlerde ağırlık transferlerinde çok oturaklı bir şekilde ilerliyor. E, keyifli bir spor otomobil olduğunu söyleyebilirim. Saf bir spor otomobil olarak hissettiriyor. Sürüş modlarında şu anda konforda ilerliyorum ama bu haliyle bile oldukça sportif. Spor modu aldığımızda ise motor gürültüsü kabin içerisine biraz daha fazla gürültüden ziyade keyifli bir ses olarak yansıyor ve gaz tepkileri iyice keskinleşiyor. E, direksiyon arkasındaki vites kulakçıklarıyla da gayet net bir şekilde vites değiştirmek mümkün. Dışarıda bir sıra dışı tasarım e, elde edilmiş iki serisi kupede. Tekrar konfora geçebiliriz. Şurada hemen.
E, dışarıdaki o sportiflik, içeride de evet M dokunuşları var. Kapı içlerindeki M logolarıyla, direksiyon üzerindeki logolarla ama alıştığımız B M W tasarımı ergonomik anlamında da büyük kolaylık sağlıyor alışma sürecinde. E, çok sıra dışı hissettiren bir tasarıma gidilmemiş. Gene e, iri bir dijital gösterge, iri, iri bir dokunmatik multimedya ekranıyla e, farklılaşma olan alışıldık çizgileri sunmuş. Ama koltuklar oldukça enteresan, sportiflik anlamında vücudu tamamen sarıyor. Birazcık da böyle sıkı hissettiriyor. İri ve kiloluysanız biraz rahatsız edici olabilir bu. Ama e, tam kararında olduğunu söyleyebilirim sertliğin ve sportifliğin. Şimdi günün diğer otomobili X dört M'e geçiyoruz. B M W tarihindeki en hızlı X modeli X dört M ile birlikteyiz Münih'te. Otomobil beş yüz on beygir gücünde, altı yüz elli Newton metrelik maksimum torka iki bin yedi yüz elli ile beş bin beş yüz devir bölü dakika arasında ulaşabiliyor ve sıfır yüz hızlanması üç virgül sekiz saniye olarak belirtiliyor. Maksimum hızı ise iki yüz seksen beş kilometre bölü saat. Yani bu etkileyici değerlerin bu kütlede olması daha da şaşırtıyor insanı. Tabii bu kütlenin yavaşlayabilmesi ve durabilmesi için de özel M imzalı disk, fren disk tasarımları ve fren sistemi tasarımlarını görüyoruz. Gerçek egzoz çıkışı görmeyi özlüyorduk. M modelleri bizim bu özlemimizi gideriyor. Bir de tabii ki bizim aracımız X dört M Competition. Competition'a özel detaylar var. Gerçek karbon fiberden gördüğünüz spoiler içerisinde de, e, Competition'a özgü detaylar var. Gerçek karbon fiberin kullanıldığı kapı içlerindeki kaplamalardan da görüyoruz. Şöyle kokpiti size göstereyim. Motoru çalıştırmak için şu düğmeye basıyoruz. Park modu burada. Şurayı kapatabiliriz. Burada da X dört M Competition yazısını görüyoruz. Şurada X dört M'e hoş geldin yazısını da görüyoruz. Bir tabii motor kaputu altına da bakmak istiyorum. M detayları her yerde, paspasta da kapı eşiklerinde de görünüyor. Çamurlukta da X dört M logosunu görüyoruz. Lazer led farlar ve o şaheser motor üç litre altı silindirli.
Motoru da burada görüyoruz. Evet, şimdi direksiyona geçme zamanı. B M W X dört M Competition dört tekerlekten çekişli bir otomobil. Ee, B M W'nin X ailesinin en hızlısı olduğu belirtiliyor. üç virgül sekiz saniye sıfır yüz hızlanması. Yani bir S U V sınıfı için çok iddialı bir rakam. Çok önemli bir rakam. Bunu sağlayabilen ise beş yüz on beygirlik altı silindirli üç direk turbo benzinli motor altı yüz elli Newton metrelikte maksimum torka ulaşabiliyor. Ee, yani dört tekerlekten çekişli bir otomobil ama bu sürüş güvenliği için fark yaratan bir özellik. Ama bunu, e, M beşte de kullanmıştık dört tekerlekten çekişi ve biraz hani acaba M beş hep arkadan itişli olarak bildiğimiz bu otomobilde bir yadırgama olabilir mi diye S U V sınıfında dört tekerlekten çekiş olması çok mantıklı. E, kayağa gideceksinizdir, bir araziye çıkacaksınızdır. Evet, ihtiyacınız var ama otoyollarda da bu dört tekerlekten çekişe ihtiyaç duyuluyor. Çok fazla dört tekerlekten çekiş algısı sizi rahatsız ederse diye de e, sürüş kişiselleştirme seçeneklerinde bunu ayarlamanız mümkün. İsterseniz motoru, süspansiyon sistemi, direksiyon Sport Plus'a en keskin hale alabiliyorsunuz hemen dokunmatik olarak ki ayağımın ağırlığıyla bile hemen e, cevap bulabiliyor bu ayarlarda. Otomobil çok keskinleşiyor ve istenirse de dört tekerlekten çekiş e, spor moda alınabiliyor ki bunun için D S C'yi devre dışı bırakmanız gerekiyor. O zaman biraz daha e, arkadan itiş yoğunluklu bir otomobil haline geliyor. Karakteri birazcık daha sportifliği artan, daha keskin hale gelen bir otomobil haline geliyor bu sürüş ayarlarıyla. Yani kişiselleştirmenin bu kadar geniş ve net bir şekilde sunulabiliyor olması özellikle sürüş karakterinde fark yaratıyor. Çünkü günlük kullanımda şimdi mesela egzoz şehir içerisindeydim diye egzozun sesini kapatmıştım. Bu arada ayağımın ağırlığıyla sadece <laughs> bu kadar tepkili bir şekilde ilerliyor. Egzozun sesini de açabiliyorsunuz. Bir valve açıldığında çığırtkan bir hale geliyor ve o küçük patlamaları spor otomobilde duyduğumuz egzoz pat patır patır seslerinde gürül gürül duyuyoruz. Gayet de spor otomobilin içerisinde olduğumuzu hissettiren, keyif veren sesler bunlar. Ama dediğim gibi şehir içerisinde ilerlerken bunların hepsini kapatıp motoru, şasiyi, direksiyonu ve dört tekerlekten çekişi de normal hale getirebiliyoruz ki bir normal halinde bile yani onda da hiçbir gecikme yok. Gayet net bir şekilde hızlanıyor. Hız, her an hızlanma isteğine cevap verecek bir otomobil.
İçerisinde de bunu hissettirebilmeyi başarmış X dört M. Yani direksiyon üzerinde evet M logosuyla bu sadece e, sınırlı bırakılmamış. Daha önce M beş örneğinde verdiğimde gibi M beşte olduğu gibi direksiyon üzerinde e, hem ayar modları var. Kendi kişisel ayarlarınızı kulakçıklarla yapabiliyorsunuz. Hem de direksiyon arkasında vites değiştirme kulakçıkları var. Direksiyon özel hissettiriyor. Bunun haricinde kapı içlerinde ve konsoldaki gerçek karbon fiber aksesuar detaylarını görüyoruz. Yani kaplamaları görüyoruz. Bunlar da içerisinde iyi hissettiren detaylar. Aynı şekilde gösterge grubu da, dijital gösterge grubu da M sürüş modlarına göre ayarlanmış. Orada da özel ayarları siz sürüş moduna değiştirdikçe karşınıza çıkıyor. Görebiliyorsunuz, net bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Orası da gayet iyi düzenlenmiş. Vites kolu da e, M logolu ve e, üzerinde düğmeler olan fonksiyonel bir vites kolu var. Yani vites değiştirme hızını seçebiliyorsunuz. Aralığının ne kadar kısa, uzun olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Park için bir ayrı düğme düşünülmüş ama e, drive yani D modu ve S modu için de e, yolcu tarafına doğru itmeniz yeterli oluyor. Manuel moda da böyle geçebiliyor. Çok keyifli. Ee, insanın tadını damağında bırakan bir e, sürüş tecrübesi yaşatıyor. X dört M ile e, hafta içi işinize gidebilirsiniz. Hafta sonu hız sınırı olmayan bir otoyolda e, güvenli ve konforlu bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Yağmurlu bir zeminde de, kaygan bir zeminde de size güven verecek e, bir sürüş karakteri sunan bir otomobil. İyi ayarlanmış farklı bir spor otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Evet, B M W dört Gran Coupe ile birlikteyiz. dört kupeye alışmıştık ama şimdi dört kapılı sportif, çerçevesiz kapılı dört Gran Coupe'yi de ilk kez görüyoruz. Yıl sonunda ülkemizde de satılmaya başlanması planlanıyor. Şöyle kapıları da size göstereyim. Kapı kolları gövdeyle eşitlenmiş, karoserle çıkıntılı değil. Karosere gizli demek de mümkün. Arka tarafta arka camla birlikte bagaj kapağı açılıyor. Şöyle bir silüeti var. Evet, yola çıkmaya hazırız. B M W dört Gran Coupe'liyiz Münih'te. Ee, ilk izlenim olarak oldukça konforlu bir sürüş tecrübesi yaşattığını söyleyebilirim dört Gran Coupe'nin. Akıcı bir şekilde virajlarda ve ağırlık transferinde ilerlemeyi biliyor. Karoser salınımları kontrol altında tutulabiliyor. Ee, aynı dört Coupe'de olduğu gibi dinamik bir sürüş karakteri bizi karşılıyor ama konfordan da ödün vermediğini söyleyebilirim.
E, çerçevesiz kapılarda acaba bir e, ses yalıtımı problemi olabilir mi diye düşünmüştüm ama hiç otoyol kullanımında da şu anda gayet sessiz bir şekilde ilerleyebildiğini görüyoruz. E, dört tane çerçevesiz kapısı var. Kapı kolları da karoseri üzerine e, gizlenmiş gibi diyebilirim. Yani çıkıntısı olmayan pürüzsüz bir tasarıma sahip, e, farklı gözüküyor. Otomobilin dışarısında özellikle dikey panjur tasarımının e, dört kupede artık gördüğümüz ve alıştığımız bir tasarımın kullanıldığını tabii ki söylemeliyiz. İnce far yapısı da e, donanıma göre L E D lazer olarak da alınabiliyor. İnce far yapısıyla da yüzü sportif ve şık gözüküyor. Tabii göreceli bir kavram ama benim hoşuma gittiğini canlısını görünce daha net bir şekilde söyleyebiliyorum. Diğer tüm detayları konuşmak ve e, test ölçümleri yapmak için Türkiye'ye gelmesini bekleyeceğiz. E, daha detaylı bir şekilde yıl sonunda satılmaya başlanacağı belirtiliyordu. E, geldikten sonra daha detaylı bir incelemeyi ve testi yapacağız birlikte. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere.